Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber Ulti Yayınları'nın sekizinci sınıf matematik haftalık ödev föylerini inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımızın boyutuna bir bakalım. En olarak A dört kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle her föyü bu şekilde kopartarak da çözebilirsiniz. Baktığımızda her hafta bir föy çözmüş olacağız arkadaşlar. Ve kitabımız otuz ikinci haftanın sonunda bitmiş olacak. Her bir hafta testinde de yirmi tane soru bulunuyor. Arkadaşlar föylerin başında bu şekilde optikler konulmuş. Hemen üstünde de tüm soruların videolu çözümlerine ulaşabilmeniz için kare kod var. Burada da doğru yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz bir bölüm var. Tamamıyla böyle deneme tadında olmuş aslında. Arkadaşlar genel anlamda sorulara baktığımızda tamamıyla çözülebilir yeni nesil sorular olduğunu görüyoruz. İçerisinde mantık ve muhakeme gücünüzü arttıracak PISA TIMSS tarzı, görsel okuma soruları, grafik ve tablo yorumlama soruları var. Şöyle baktığımızda da görsel olarak oldukça desteklendiğini görüyoruz. Soruları da şöyle bir göz atalım. Çok güzel bu şekilde tablo soruları var. Arkadaşlar son olarak kaynağın cevap anahtarı da kitabın en arka sayfasında bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.